Merhaba, ben Lilith. Lilith'in Korku Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere Fısıldayan Yolda Dean'in yaşadığı ürpertici olayı anlatacağım. Eğer daha önceki Fısıldayan Yol animasyonlarımı izlemediyseniz ilk olarak onları izlemenizi öneririm. Hikayeye geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca videolarımın sonunda katıl butonuna tıklayarak destek veren üyelerime özel teşekkür ediyorum. Eğer siz de orada adınızı görmek ve bu topluluğun özel bir parçası olmak isterseniz yapmanız gereken çok basit. Hemen videonun altında abone ol butonunun yanında duran katıl butonuna basın. Oradan istediğiniz üyelik seviyesini seçip ailemize katılabilirsiniz. Ayrıca videonun altında bulunan hype kısmından videoya hype puanı verebilir, videonun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Böylece desteğiniz sayesinde ben de sizler için daha fazla içerik üretebilirim. Bu animasyon 18 yaş altı izleyiciler için uygun olmayan rahatsız edici sahneler ve korku unsurları içermektedir. Eğer bu tür içerikler üzerinizde olumsuz etki bırakıyorsa videoyu izlemenizi tavsiye etmiyorum. Şimdi battaniyeleriniz ve patlamış mısırlarınız hazırsa hikayeyi anlatmaya başlıyorum. Soğuk ve yağmurlu bir geceydi. Dean mahallesindeki bir sokak lambasının altında arabasında oturuyordu. Bir yandan da arkadaşı Sam ile konuşuyordu. Hadi ama dostum, bu sadece saçma bir yol. Çok kısa sürede 60.000 TL kazanacaksın. Kaçırma derim. Bu sadece bir yol değil Sam. Orada tuhaf varlıklar gören insanlar var.
Korku hikayeleri bunlar. Bundan sadece çocuklar korkar. Yoksa sen de bir çocuk gibi korkuyor musun?
Dean sakin kalmaya çalıştı. Gerçek şu ki o yoldan korkuyordu. Ama paraya da ihtiyacı vardı. Kirası gecikmişti ve ödemesi gereken faturaları da haylice birikmişti. Peki, yapacağım. Ama dönüşte o 60.000 TL'yi hazır et. Yolda fikrini değiştirme yeter, dedi Sam ve telefonu kapattı. Dean telefonunu yan koltuğa fırlattı ve arabayı çalıştırdı. Arabanın ısıtıcısı çok iyi çalışmıyordu ve hava gerçekten çok soğuktu. Aracını fısıldayan yola doğru sürdü. Yolda ilerlerken sokak lambaları bir anda sona erdi. Artık sadece farlarının zayıf ışığı yolu aydınlatmaya çalışıyordu. Yolun iki yanı kuru iskelet gibi ağaçlarla çevriliydi. Dallar gökyüzünü örter gibi bir kubbe oluşturmuştu. Ne yıldız ne de ay görünüyordu. Yavaşça yağan yağmur yolun üstünde ince ve kaygan bir tabaka oluşturuyordu. Birkaç mil ilerledikten sonra Dean biraz rahatladı. Bu yol korkunç ününe rağmen gayet normal görünüyordu. Uzun, boş bir yoldu. Zaman zaman esen rüzgarın dalları salladığı oluyordu. Ama ürkütücü hiçbir şey yoktu.
O kadar da kötü değil diye düşündü. Karanlıktı, sessizdi ama sonuçta sadece bir yoldu. Dakikalar geçtikçe sürüş sıkıcı hale geldi. Ağaçlar birbirinin aynısıydı. Yol geceye doğru bir sonsuzluk gibi uzanıyordu. Tek duyduğu motorun gürültüsü ve lastiklerin ıslak yol üzerinde çıkardığı gıcırtıydı. Dean, Sam'den alacağı para ile hayatının nasıl yola gireceğini düşünüyordu. Tam o sırada yolun kenarında dikilen bir kız çocuğu gördü. İncecik, soluk bir elbise giymişti. Yağmur dinmişti ama hava hala soğuktu. Dean arabayı yavaşlattı ve camı indirdi. "Hey, iyi misin? Bu saatte burada ne yapıyorsun?" Kızın yüzü solgundu. Yorgun ve halsiz bir hali vardı. Muhtemelen soğuktan donmuştu.
Yakınlarda oturuyorum. Ayağımı incittim ve yürümekte zorlanıyorum.
Dean onu arabaya alıp almamak konusunda tereddüt etmişti. Ama yol sessiz ve bomboştu. Kızın başına kötü bir şey gelebilirdi. "Tamam, bin hadi, seni bırakırım." Kız arabaya bindi. Dean ısıtıcıyı açtı ve yeniden yola koyuldular. "Adın ne senin?"
Evelyn Manson.
"Kaç yaşındasın Evelyn?" diye sordu Dean.
9.
Kız bir an bile gözlerini yoldan ayırmıyordu. "Peki ayağını nasıl incittin? Bu saatte neden yalnızsın?" diye sordu. Sesini mümkün olduğunca sakin tutmaya çalışmıştı. Evelyn cevap vermedi. Hala gözleri yoldaydı. Sanki Dean'in sesini hiç duymamış gibiydi. Arabadaki sessizlik giderek ağırlaştı. Dean bir şeylerin tuhaf olduğunu hissediyordu. Ama kızın üzerine gitmek istemedi. Belki de benden korkmuştur diye düşündü Dean. Ama gerçekten onda tuhaf bir şey vardı. Kızın elbisesi çok eski görünüyordu. Yani eski zamanlara ait gibiydi ya da sanki bir kostüm gibiydi. Elleri kucağında hareketsiz duruyordu. Sanki yanında insan oturmuyormuş gibiydi. Onda soğuk bir hava vardı. Bu da Dean'in tüylerini diken diken ediyordu. Bir süre sonra Evelyn ormanın içine doğru kıvrılan dar bir patikayı işaret etti.
Beni burada indir. Evim şu patikanın sonunda.
"Emin misin? Burası çok karanlık. İstersen seninle yürüyebilirim."
Hayır.
Gerek yok. Evim çok yakın.
Dean tereddüt etti. Kızın ani tavrı onu tedirgin etmişti. Gerçekten emin misin?
Evet, gerek yok.
Dean başıyla onayladı. Evelyn'in arabadan inip karanlık patikada gözden kayboluşunu izledi. Kız arkasına bile bakmadan patikaya girdi ve gözden kayboldu. Dean aracı yeniden sürdü ama içindeki huzursuzluk geçmiyordu. Sürekli dikiz aynasına bakıyordu. Ya o kız eve varamazsa? Ya bir şey olursa? İçindeki şüpheye yenik düştü ve arabayı geri çevirdi. Yeniden kızı bıraktığı patikaya geri geldi. El fenerini alıp karanlık patikada yürümeye başladı. Evelyn! Burada mısın? Evelyn! Yanıt yoktu. Daha da ilerledi. Orman eski ve yıkık bir evin önüne açıldı. Ev oldukça eski ve harabe görünüyordu. Eve doğru yaklaştı ve bir anda evin kapısı açıldı. Kapıda küçük bir erkek çocuğu vardı. Merhaba, ben Evelyn adında bir kıza bakmıştım. Durumu kötüydü ve acaba eve ulaşabildi mi diye merak ettim. Çocuktan cevap gelmedi. Burası acaba onun evi mi? Çocuktan yine ses yoktu. Sadece öylece durup Dean'e bakıyordu. Dean ondan biraz ürpermişti. Sanırım yanlış eve geldim, dedi ve çocuk kapıyı yüzüne kapattı. Dean tedirgin adımlarla oradan uzaklaşırken evin yakınlarında bir mezar taşı gördü. Yavaşça yaklaştı. Evelyn Mason, 1955-1964. Bu nasıl olurdu? 60 yıl önce ölen biri arabada nasıl oturmuş olabilirdi? Dean korkuyla hemen arabasına geri döndü ve hızla oradan uzaklaştı. Ve sonra radyodan bir ses yükseldi.
Bu gece 1964 yılında yaşanan bir trajediyi hatırlıyoruz. Mason ailesi evlerinde ölü bulundu. Ailenin evlatlık kızları Evelyn Mason'ın annesini, babasını ve evin küçük oğlunu öldürdüğüne inanılıyor. Evelyn'in cesedi haftalar sonra bahçede bulundu. Bacakları feci halde parçalanmıştı. Cesedi evin yakınına gömüldü. Evin küçük oğlunun cesedi ise hiçbir zaman bulunamadı. Evelyn'in ruhunun hala fısıldayan yolda dolaştığı söylenir. Ve üvey erkek kardeşinin kayıp ruhunun da onu takip ettiğine dair söylentiler vardır.
Dean korkuyla arabadan indi ve etrafına bakındı. Kimse yoktu. Ama bir şeyin ya da birinin cama atladığından emindi. Tekrar arabaya bindi.
Neler oluyordu? Yoksa halüsinasyon mu görmeye başlamıştı? Dean iyice aklını kaybettiğini düşünmeye başladı. Bu yoldan acilen çıkmalıydı.
Ayağımı nasıl incittiğimi
bilmek ister misin?
Ertesi sabah yetkililer aracı bulduğunda sürücü koltuğu boştu. Sadece çamurlu yolda ayak izleri vardı ve izler Mason ailesinin evine doğru gidiyordu. Tıpkı diğerleri gibi Dean de fısıldayan yoldan bir daha asla çıkamadı.